İnegöl Belediyesi'nin Aralık ayı olan meclis toplantısı çarşamba günü gerçekleştirildi. on beş gündem ve bir ilave gündem maddesinin masaya yatırıldığı mecliste on altı konu istişareler sonucunda karara bağlandı. Mecliste Uludağ Üniversitesi İnegöl yerleşkesi yerinde dönüşümü projesi, zemin etüt çalışmalarına ilişkin protokol hazırlanması konusu da yer aldı. Bu madde özelinde yapılan görüşmelerde üniversitenin mevcut yerinde bir dönüşüme gireceği açıklandı. Meclisin on beşinci maddesinde Uludağ Üniversitesi İnegöl yerleşkesi yerinde dönüşümü projesi, zemin etüt çalışmalarına ilişkin protokol hazırlanması konusu yer aldı. Konuya ilişkin açıklama yapan Başkan Alper Taban, bu geçen dönemde çalıştığımız İnegöl'e butik ve nitelikli bir üniversite kazandırılması ile ilgili projenin bir parçası olarak değerlendirilebilir. Öğrenciler için de kaliteli, nitelikli bir üniversiteye geliyorum diyerek buraya gelsin ifadelerini kullandı.